Verdi. Biz de haberi hazırladık, ekrana getirelim.
Türkiye savunma sanayinden gelen başarılarıyla dostlara güven verirken düşmanlarına korku salıyor. Milli uçaklar başarılı testleriyle savunmamızı daha da güçlendiriyor. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar KIZILELMA, hava muharebesi kabiliyetini ortaya koyan tarihi bir teste imza attı. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F on altılarla gerçekleştirilen senaryoda KIZILELMA, Milli MURAD A E S A radarıyla hedef F on altıya kilitlendi ve GÖKDOĞAN hava-hava füzesiyle yapılan simüle atışta tam isabet kaydetti. Tekirdağ Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden havalanan KIZILELMA, on beş bin fit irtifada bir saat kırk beş dakika süren uçuşta hem F on altılarla kol uçuşu icra etti hem de milli radar ve mühimmat entegrasyonunu doğruladı. Testte otuz mil mesafedeki hedef F on altıyı tespit eden KIZILELMA, anlık verileri GÖKDOĞAN füzesine aktararak uçak radar mühimmat hattındaki veri bağının da başarıyla çalıştığını kanıtladı. Tek uçuşta üç kritik testi geçen KIZILELMA, insanlı savaş uçaklarıyla ortak operasyon kabiliyetini, aerodinamik uyumunu ve milli A E S A radarının performansını doğrulayarak hava-hava muharebesinde yeni bir eşiği geride bıraktı.
Türkiye bu anlamda dünyanın bir adım önüne geçti diyebiliriz. Oldukça önemli adımlar atılıyor ve şöyle bir mesele var. altıncı nesil savaş uçaklarında artık pilot olmayacak, tamamen yer sistemleriyle veya yapay zekayla yönetilecek. Türkiye'de bunun hazırlığını yapıyor. Şimdiden KIZILELMA da buna örnek. Jet motorlu ve aynı zamanda insansız bir savaş uçağı diyebiliriz. Geçtik Diriliş Postası'na. Diriliş Postası'nın manşetine bakalım. Aileyi ölüme kilitlemişler. Fatih'te Böcek ailesinin zehirlenme şüphesiyle tedavi gördükleri hastanede hayatını kaybettiği soruşturmada ailenin konakladığı otelin resepsiyon görevlisi tarafından kilitlendiği ve baba Servet Böcek'in kucağında çocuğuyla bir süre kapıyı kırmaya çalıştığı ortaya çıktı deniliyor. Yaklaşık altı dakika boyunca uğraşıyor baba. Ambulans kapıda beklerken o altı dakika hayati önemdeydi. Büyük bir pervasızlık örneği. Geçelim bir diğer habere. Tankerde zehirlenme. Bir kişi öldü. İstanbul Valiliği Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın iki mil güneyinde bulunan Panama bayraklı Swan Lake isimli tanker gemisinde bir kişinin öldüğü zehirlenme olayına ilişkin geminin ikinci kaptanının yürütülen soruşturma kapsamında savcılık talimatıyla gözaltına alındığını bildirdi deniliyor bu haberde. Ve altındaki haber, çocuk suçları araştırılacak. Meclis Genel Kurulu'nda çocukların suça sürüklenmesine yol açan nedenlerin tüm boyutlarıyla incelenerek koruyucu ve önleyici mekanizmalar geliştirilmesiyle çocukların toplumsal yaşama etkin katılımlarının sağlanması için yapılması gerekenlerin belirlenmesi amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kuruldu denilmiş bu haberde.
Manşet turumuzu böylece tamamlıyoruz. Geçelim yol durumuna bakalım. Haftanın son yoğun gününde Cuma sabahında yollarda son durum nasıl?
Türkiye'nin dönüştürücü gücü Beta Enerji sunar.
Trafik yoğunluğu an itibarıyla yüzde elli dört seviyesinde. Ana arterlere aktaralım. E beş ve TEM üzerinde yoğunluk yaşanıyor şu dakikalarda. E beşe baktığımızda Beylikdüzü'nde hem Anadolu hem de Avrupa yönünde yoğunluk var. Avcılar ve Küçükçekmece'de ise Anadolu yönünde yoğunluk devam ediyor. Florya'dan başlayan o yoğunluksa Bahçeli Evler'e kadar ulaşmış durumda Anadolu yönünde şu dakikalarda. Merter'den başlayan yoğunluk Haliç Köprüsü'ne kadar devam ediyor Anadolu yönünde. Perpa'dan başlayan bir yoğunluk var. Bu yoğunluksa birinci köprü girişine kadar Anadolu yönünde sürüyor. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü açık ancak köprü öncesinde özellikle Anadolu yakasından Avrupa'ya geçişlerde ciddi bir yoğunluk söz konusu. Acıbadem, Altunizade, Üsküdar'da özellikle Ümraniye bağlantı noktasında bir yoğunluk var. Çamlıca bağlantı